Arkadaşlar günaydın, hayırlı günler. Bugün patates karnıyarığı yapacağız. Patates karnıyarığı da diyebilirsiniz. Patates yuvası da diyebilirsiniz. Ee, şu şekilde birkaç adet yeşil biberimiz var. Tenceremizi doğradık. Şurada üç baş soğanımız, birkaç diş sarımsağımız var. Biraz yarım çay bardağı da yağımız var. Şöyle. Şimdi bunları tenceremize aldık. Biraz öldüreceğiz. Şöyle yarım kilo kadar pişmiş etimiz var. Önceden pişirmiştik etimizi. Poşetledik şöyle. Şimdi patateslerimizi şu şekilde ikiye ayırdık. Büyük adet patatesler, büyük boy. Şöyle içlerini oyduk. Şimdi ocağa aldık. Şunları kızartıyoruz. Şu şekilde. Hafif kızartıyoruz. Öyle çok da kırmızı olmasını istemiyoruz. Biraz yağ kızartmada da olsun. Şunları bir kızartalım. Devamını bakacağız. Soğanımızı kavurduk arkadaşlar. Etimizi attık içine, pişmiş etimizi. Biraz salça koyduk. Bir tatlı kaşığı kadar. Pardon, bir çorba kaşığı kadar. Sonra bunu biraz hafif karıştıracağız. üç adet domatesimiz vardı. Onu rendeledik koyduk. Yemeğimizi şu şekilde harmanladık arkadaşlar. İçinden çıkardığımız patatesler vardı. Bunları da şöyle hepsini değil ama yarısına bu harcımızı içine katıyoruz. Şöyle bir harmanlıyoruz. Şu şekilde birazını kızartıyoruz. Bunları da inşallah patatesli, yumurtalı patates yapabilirsiniz değerlendirmek için. Şöyle bunları bir dolduralım. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Şimdi fırına süreceğiz. Biraz salçalı su yaptık. Şöyle tepsimizin yarısına kadar falan. Çok kapatmadık. Zaten malzemelerimiz pişirdik, kızarttık, pişik yani. Şimdi bunu fırına süreceğiz. Son on beş dakika kala çıkarmanıza üstüne kaşar peyniri rendeleyip sepebilirsiniz. Ama ben serpmeyeceğim, sade yapacağım. O şekilde istenmiyor fazla. Yemeğimizi fırına sürelim. Pişsin yarım saat, en fazla kırk beş dakika kızarması gerekir kenarları üstü. Şu şekilde şimdi fırınımıza sürelim yemeğimizi.
Arkadaşlar, yemeğimizi fırına sürdük. iki yüz derece sıcaklık. Yarım saat kırk beş dakika kontrol ettik. Patatesler yumuşayınca pişmiştir. Yemeğimiz pişsin bakalım. Arkadaşlar, yemeğimiz pişmiştir. Şu şekilde servis yapalım. Şöyle harika bir görüntüsü var. Tadı da çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle. Siz de deneyin arkadaşlar. Tavsiye ederim. Denemek bedava. Deneyin. Afiyet olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekleriz. Allah'a emanet. Hayırlı günler.